İlk düdük mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Beşiktaş başladı, iyi seyirler. Morutan içeriye girmedi. Dışarıda şimdi Morutan topuk pası Ali Kaan'a. Şimdi orta ceza sahasına doğru. Savunmanın müdahalesi. Çepas çaprazda. Çepas vuruyor. Kaleci Mert kurtarıyor. Az önce Ankaragücü'nün gole yaklaştığı an çaprazdan Çepas'ın vuruşu Mert. Hacı Ahmetoviç Efkan pres yaptı. Ali Sowe hemen. Yanında Pedrinho, Ankara güçlü futbolcular kazandılar. Ali top aldı. Ali Kaan pasını verdi. Ali Sowe hareketlendi. Ali Sowe. Omar Colley karambol devam ediyor. Ali Sowe çaprazda, Ali Sowe. Gol! 21. dakika Ali Sowe. Beşiktaş savunmasının uzaklaştıramadığı top Ali Sowe. Zor pozisyonda sert vurdu. Köşeye gönderdi, golü attı. Ricky Martin çalıyor Eryaman stadında. Ali Sowe. Gedson Fernandes. Ali Kaan, Pedrinho, Salih, Abubakar top aldı. 5 oyuncuyla geldi Beşiktaş. Abubakar. Muleka. Muleka. Muleka'nın pası Abubakar tekrar Muleka. Muleka şimdi Cenk oynadı. Cenk vuruyor. Kaleci Bahadır. Muleka. Muleka. Çepas. Çepas top aldı. Efkan'a bıraktı. Efkan. Efkan Beşiktaş yarı alanın ortasında. Efkan Ali sola doğru göndermek istedi. Chamberlain ile Beşiktaş'ın hata. 5 oyuncuyla geldi Beşiktaş. Chamberlain ceza sahasına. Chamberlain gol! Mükemmel bir gol. Alexander Oxlade-Chamberlain. Başkentte Beşiktaş'ın golü. Mükemmel gitti. İşte bakın nefis aldı. Burada müthiş bir dribling, çok süratli, çok teknik, içeriye girdi köşeye, gönderdi, Bahadır çaresiz kaldı. Alexander Oxlade-Chamberlain. Efkan topu aldı. Efkan. Çepas'a. Çepas kontrol etti. Çepas ceza sahasında. Kurtardı rakibinden Çepas kaleye doğru. Yan filelerde. Salih. Salih. Yaptı orta içeriye. Bir kafa. Kaleci kurtardı Bahadır.
Atakan. Atakan pasını verdi. Geri Rodriguez. Rodriguez. Geri Rodriguez. İçeriye girdi. Rodriguez. Şimdi Çepas. Çepas yapıyor ortayı. Kafa ve gol. Bayrak kalktı. Furkan Ürün bayrağını kaldırdı. Giovanni'sin itirazı var. İşte pozisyon ekranlarınızda. Burada Rodriguez top hareketlendi. Topu aldıktan sonra döndü, yardımcı hakeme baktı. Rebic kurtardı. Şimdi pas. Chamberlain ceza sahası içinde ama önü kalabalık. Tekrar Rebic'e. Rebic yaptı ortayı. Ceza sahasına. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Necip. Morutan. Zorbay Küçük. Necip'in yanına gitti. İzliyoruz pozisyonu. Yerde kaldığı an. Rodriguez. Üzerine gitti rakibinin Rodriguez. Bekledi Rodriguez. Şimdi pas. Pedrinho yaptı ortasını. Ceza sahasına. Morutan! Yan filelerde. Zorbay Küçük son düdüğünü çalıyor. Başkentte Eryaman Stadında Ankaragücü 1 Beşiktaş 1 maçın sonucu.